Başkent Ankara bugün bir soygun olayıyla sarsıldı. TSPC Bankası'nın Çankaya şubesi bu sabah saat 3.30 sularında kimliği belirsiz iki kişi tarafından soyuldu. Ekranda robot resimlerini gördüğünüz bu iki amına kodumun bebesinin bankada tek bir kuruş bile bırakmadıkları ortaya çıktı. Haberle ilgili görüntülerimizi bu siktiğimin ekranından sizlere sunuyoruz. Ne haliniz varsa görün, topunuzun amına koyayım.
Gözündeki perdeyi çek hatta gördün mü hayatında bu kadar parayı bir anda yan yana? Gerek var mı saymana saydırmaya? Üçe beş kala leşe akbaba çağır. Keşe 1000 lira bayıl sese kulak ver ayıl hır çıkar. Kafası bozuk ayılana kadar faydalan. Bana göre dayılan, Yasin'i tanıyan burada kalmasın ayılan. Tutamayacağım parayı savur hesabını sorma. Etini kavur beni durdurmaya kalkma sesini duyur. Alt komşuya ya da ölmek içinse gel bize buyur.
Sus artık, vur onu öldür köpeği. Sus artık, namluya dökülen sözleri.
Hadi bakalım.
Kulakları tavana asalım, kurşunları testise takalım. Resmini duvara asalım, aslını ağaca kıçına kanca takalım. Bir fıçı birasına varım, elindeki harbi sarım. İki yarım biri sana biri bana, hadi takılalım.
Çıkartacaksın nereden? Sözleriniz alt alta denden. Mermiyi siz bulun silahınız benden. Siparişi verdik yola çıktı zemzem. Aynen düşündüğün gibi gelişecek derken bir anda değişecek bünyen. Nerede sana taktığım künyen? Koy götüne. En az iki boy geride zaten kalıbı hazır. Karla kaplı lakabına karşı alev silahı taşır. Sen vurduğun topu tribüne aşır. Bunu duyunca sus ve elini havada tut.